Gitgide sıkılmaya başladım. Sen de neden şey al sana. Allah bitti. Göremiyor yine de. Beni görmedi ne olduğumu. Bu ne? Bu buranın da galiba aga be. En nefret ettiğim yer burası işte. Yeni güncellemede bu çıktı. İşte kafamıza arkadaşlar ya. Her yerde örümcek dolu ya. Ben de bunu nereye koyacağım hiç bilmiyorum. Allah kaç. Gelme lan. Salak kadın. Gidiyor. Aha. Batarya yağını buldum. Salak şey gidiyor. Saklan. Neden saklanıyorum ki? Buraya at. Araba anahtarı neden yok ya? Araba anahtarı az önce bir yerlerden bulmuştum işte ya. Şimdi Granny'den de bir iz yok. Şimdi geldi salak şey. Ağzına vurdu bu. Kal orada. Kal orada. Salak.
Hadi yukarı çıkalım bari. Çıkmadığımız bir şey, bir yer de vardı. O da buraydı. Ulan ya. Görüyor musunuz? Şimdi o aşağı gitti. Lan cevap birmiş ya. Hemen gidelim oradaki şey. Allah yine geldi. Gelme artık, yeter ya. Teddy ya. Allah gelirsin ya. Za. Gelsene lan, Teddy'yi götürdüm. Aha geliyor. Kaç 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 kaç. Çok sinirli. Attım. Artık sinirlenmene gerek yok. Attım zaten. Fake. Mecbur bunu atmamız lazım. Çünkü her an her şey olabilir.